Su, günlük hayatta hem biz insanların hem de ayrımsız tüm canlıların hayati fonksiyonlarını sürdürebilmelerini sağlayan en önemli, belki de yegane varlıktır. Bazı sulara ise farklı özellikler bahşedilmiştir. Yağmur ve kar suyu gibi yüzey suları kayaçların yarık ve çatlaklarından derinlere sızarak uzun bir yolculuğa çıkar. Suyun bu yolculuğunun süresi 10 ila 100 yıl arasında değişebilir. Bu yolculuk, geçirgen olmayan hazne kayaçlara ulaşınca son bulur ve burada depolanır. Belirli bir sürenin ardından basınç ve sıcaklığın etkisiyle biriken su bulunduğu en kolay yoldan kaynak şeklinde yüzeye çıkar. Su bu yolculuğu sırasında temas ettiği değişik yapı ve türdeki kayaçlardan farklı mineralleri de bünyesine alır. Böylece mineralli su özelliğine sahip olur. Bu da kaynak sularını diğer sulardan ayıran en önemli özelliktir. Tarihi tam olarak bilinmemekle beraber Roma döneminden bu yana şifa kaynağı olarak görülen bu sulardan günümüzde de halen faydalanılmaktadır.